Artık internet hayatın her alanında. Konu alışverişe gelince de bu değişmiyor. Kimisi mağazaya gitmeyi zaman kaybı görürken, kimisi de indirimleri daha kolay takip edebildiği için internet alışverişini tercih ediyor. Peki Kahramanmaraşlılar mağazadan mı yoksa internetten mi alışveriş yapmayı tercih ediyor? Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak?
Benim kızım internetten alıyor sürekli ama ben mağazalardan almayı tercih ediyorum. Giyerek, deneyerek üzerime göre alıyorum.
Ben internetten daha çok tercih ediyorum çünkü daha uygun oluyor. Yani oraya daha çok alıştım.
Çarşıda işimiz vardı, ihtiyacımız olanı aldık. Genelde internette alışverişim olmuyor. Benim bir kızım var, o genelde internetten alışverişini yapar. O da aldığı için biz yapmıyoruz yani.
Mağazadan. Bilmiyorum, görerek almak daha iyi geliyor.
İnternet. Yani orada tıkladın mı geliyor.
İnternet. Çünkü daha basit.
Kolay
ve aynen yorucu değil.
İnternet. Yani çünkü hani yani ayağına kadar geliyor, avantajlı bir şey bence. Gidip seç, dene, hepsi yani bir <laughs> bence yani zaman kaybı.
Mağaza. Bilmiyorum, internete güvenemiyorum.
İnternetten yapıyor. Daha uygun oluyor fiyatları çünkü. Yani yorumlar falan da oluyor. O yüzden internet.
Ben normalde mağazalardan yapıyordum ama son zamanlarda ben de internete yönelmeye başladım. Yani internetten yapıyorum. Daha uygun oluyor diğer mağazalara göre. Öyle.
Kızım, ben çocukların hepsi internetten yapıyor ama ben de mağazadan yapıyorum. Gözümün önünde görüyorum, ne yapıyorum, alacağımı biliyorum.
Canlı birebir çünkü. O yüzden insan diyaloğu var her şeyden önce daha iyi.